Ronaldo bebeği. üç bir.
Maç dört üç olacak.
Geriden.
dört üç olacak.
Oh my God, huh, boy, he got a Glock. Huh. Oh my God, huh, boy, that boy on top. Sippin' walk, make my heart stop. What all these hoes, yeah, my love, my thigh. Huh, yo, I let go, huh, put her on roll, huh, put that on payroll.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün Portekiz versus Türkiye ikinci partını çekiyoruz. Birinci partta bildiğiniz üzere beş iki idi. Şimdi gene ikinci partını çekiyoruz ama bu sefer yeni halimizde ve rövanş maçı harbiden.
Rövanş.
Hoş geldin enişte.
Dostum.
Nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Sen nasılsın bu arada? Sponsor mu buldun?
Evet.
<laughs> Evet hocam.
elli bin like gelirse.
Ya evet senin amma bırak. <laughs> YouTuber'lar elli bin like gelmiyor bırakıyor. Bana mı gelecek ya?
elli bin like gelirse üçüncü serisi.
Evet hocam.
Doğru.
Cristiano Ronaldo'nun vuruşuyla maç başlıyor.
Başarılar.
Başarılar hocam. Ver şunu. Ya amına koyayım.
Ronaldo.
Ya yok
Vallahi billahi.
Saniye bir. Meri. Abdülkerim. Hakan. Erda. Arda'dan Barış Alper. Ferdi. Gene Barış. Arda. Ara. Ya. Ananı çekeyim oradan mı amına koyayım Kenan? Nereye atıyorsun ya?
Siktir lan.
Hakan. Eren. Eren'den Kerem. Kerem. Ya amına koyayım ya. Dokunsam fauldu. Ay ananı sikeyim.
Senin iki şişe bir aya. Vur dönsün baba dünya dönsün. Gökler ölsün birbirini.
Abi nasıl yapıyorsun şu hatayı amına koyayım ya?
Gole bak.
Ya yemin ederim gerçekte de balon, oyunda da balonsun Hakan ya. Ali Koç istifa! <laughs> Ananı sikeyim. Yapma ya.
Keserler senin iki şişe bir aya. Dönsün baba dünya dönsün. Gökler ölsün birbirini gömsün. Konuşuruz
Bal değil lan bu sefer ya. Abi şuraya bak, Allah için çıldırırsın ya.
Portekiz.
Bak şimdi orospu çocuğu.
Ya atsana, pas at pas. Yapma hocam ya, yapma ya.
Aa, yok,
Vallahi billahi ya.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun Bernardo, bir gol atın bokunu çıkardı.
Kenan.
Gol müsün?
Yok ya.
Korner sandım.
Bu işler sanmakla olmuyor. Ya ananı sikerim şimdi ha. Ver şu topu ya, bacını sikeceğim amına koyayım ya. Yapma.
Amına koy.
Allah!
Ananı sikeyim, o neydi?
Yemin ederim dedim gol.
Ne?
The
Arda!
Senin kafanı sikeyim.
I got to my perfect.
Arda! Öf! Tam Macaristan şutu. Tam. Türkiye yeniden doğuyor. Türkiye yeniden hırslanıyor. Arda'nın bu golüyle birlikte haydi bastır, haydi Türkiye'm sesleri çalkalanıyor.
Bana şuradan bir taş bulu alsana ya.
Kenan. Ay amına koyayım. Orkun. Orkun'dan Kenan. Kenan'dan İrfan Can Kahveci. İrfan Can. Kenan. Kenan ilerliyor. Vur Kenan. Kenan vur. Abdülkerim. Arda'dan İrfan Can Kahveci. İrfan Can. İrfan. Hay ananın.
Beton toz şekerden. Bugün beni çok seversen rüyanda yine görebilirsin.
Yapma.
Dinlerken bunu ölebilirsin.
Ananın amına koyayım ya.
Baba benim böyle bilinsin. Bunun aksi bir şey dersen çok
Ronaldo bebeği.
Abi nasıl ya, Allah'ıma çıldıracağım ya.
kırk beş artı bir. Bernardo'dan müthiş.
Abi nasıl iki kişinin içinden geçiyor pas? Amına koyayım, mal mısınız ya?
üç bir Ronaldo Henry'e doğru gidiyor.
Maç dört üç olacak.
Geriden.
dört üç olacak.
Geriden.
Eren. Kerem.
Yaren.
Ya ananı. Arda. Kenan. Ah ya. Vuruyordum oradan. Orkun. Al oğlum şunu. Ay amına. Yapma. Ronaldo şimdiden ölmüş amına koyayım. Ya İrfan bir bok yap. Alacağım dedim amına koyayım. Pişman ettirdin götünü sikim. Barış'la daha iyi oynuyorduk ya. Yapma. Lehao. Ne oluyor hocam ya?
Oh my god.
Bakayım. Enes. Arda. Ya ananı. Yapıştır oğlum Kenan. Kenan'dan Arda. Arda. Kenan. Arda. Bas oğlum. Bas oğlum. Bas oğlum.
Puh senin ben ananı sikeyim, orospu çocuğuna bak be.
Senin babaannenin amına koyayım.
Geldi.
Hakan, Kenan. Ah amına koyayım ya.
Geç yaşta laflan değil hadi kafadan başlar.
Arda. Arda'dan Enes. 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 Maç dört üç. Maçın dakika dört üç. Hadi oğlum Enes. Ne oldu, bir tryhard moduna geçtim.
Geliyorum geliyorum.
Ver şunu.
Aa!
Eyvallah. Barış. Barış ilerle Barış.
Tünü keserler senin iki şişe biraya.
Barış.
Vur dönsün baba dünya dönsün.
Enes.
Gökler ölsün birbirini gömsün.
Enes iki dakikada iki gol. Maç dakika dört üç.
Konuşuruz lafı biz kötü yiyen bölsün.
Baba geliyorum.
Telefonu kapat lan sen.
Bir şey değil yani. Harbiden de bal. Bak.
Ay Barış.
Aa!
Barış ilerliyor. <laughs> Enes. Kenan. Kenan'dan. Hayır oraya atmadım.
Abi oraya atmadım ya. iki dakikada üç gol. <laughs> Ferdi. Hakan. Hakan Arda. Enes amına koyayım. Ver şunu, ver ver. E. Yapma. Oy. Enes. Konuşsana amına koyayım az ya.
Ne konuşayım amına koyayım? üç birden üç yapmıştı bir konuş.
Yapma ananı sikeyim. Helal sana Ferdi. Yapma. Ne penaltısı amına koyayım.
Şaka yaptı belki. <laughs>
<laughs> Hadi Enes. Zeki. Helal sana Zeki. İsmi gibi Zeki. Değil.
Aptal.
Hadi Orkun.
Abra.
Helal. Arda. Arda'dan Barış. Barış ilerliyor. Barış. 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 Barış.
Ne yapıyorlar?
Arda Barış.
Dripping out the city, huh?
Barış ilerliyor.
Uh, oh my God, huh?
Barış'tan Enes. Enes.
Boy, he got a Glock, huh? Oh my God, huh? Boy, that boy on top. Uh, what? Sipping walk,
Kenan.
Senin kafanı sikeyim.
walk, uh, make my heart stop.
Kenan.
Uh, what? All these hoes, huh? Yeah, my love, my thigh, huh?
Ben
Yeah, all
İki dakikada iki gol. Bu maçın hakkı demiştim dört üç.
Amına koyayım top.
Zoruma gidiyor amına koyayım.
Ver şunu. Bitir hoca. Ben maçın hakkı gördüğünüz gibi benim. Türkiye Portekiz ikinci part. İlk part beş iki, şimdi dört üç.
Allah.
üç birden dört üç. üç birden. Videoya yorum atmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanet.